Dindaşlarım, iman sahipleri, mümin sıfatına sahip olan aziz kardeşlerim, atmış olduğunuz her bir adım mukabilinde Yüce Allah ecrinizi ihsan buyursun. Sizi, evladı iyalinizi, kıymetli ailenizi, sevdiklerinizi muhafaza buyursun inşallah. İçinizde kendisini sevmeyen, sağlıksız olmak isteyen var mı? Hocam sağlığım böyle yerlerde sürünsün. Sağlık bana lazım değil, sağlık ne ki? Diyen bir abim, büyüğüm, kardeşim var mı? Yoktur herhalde. Değerli kardeşlerim, Yüce Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede buyurur ki, namaz, hiç kuşku yok ki namaz, hiç şüphe yok ki namaz, fahşadan, insanı uçuruma götüren, cehenneme götüren bütün yollardan ve insana zarar veren her şeyden alıkoyar, korur. Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ise okumuş olduğum hadis-i şerifte bizlere şu nasihatte bulunur. İki değer vardır ki, iki hazine vardır ki insanların çoğu onda çokça aldanmıştır. Sağlık ve boş vakit. Namazı biz genelde dini açıdan ele alırız ancak sağlık yönünü ıskalarız. Bugün sizlere kısaca sağlık yönünü arz edeyim. Yüce Allah bana hüsnü ifade, sizlere de hüsnü istifade nasip eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, ayakta dururken, namaz kıldığımızda ayakta dururken göstermiş olduğumuz o duruşa kıyam denir. Yüce Allah'ın huzurundayken ayakta durmaya kıyam denir. Ellerimizi bağlarız, Yüce Allah'ın huzurunda dururuz. Kıyama dururken vücudumuz bir iletişim ve etkileşim içine girer. Kıyama durduğumuz zaman vücudumuzun ayak bileklerindeki, dizlerdeki, bele denk gelen eklemlerdeki, omurgadaki, omuzlardaki nörolojik tespitler doğrultusunda omurgadaki diğer sinir sistemleri vesaire vücudumuzun bütün eklemleri ağrılarını minimize eder, üzerinden atar. Yani vücudumuzun ağrıları en az hale gelir kardeşlerim. Kıyama dururken. Ama dünyayı şöyle elimizin tersiyle itip Allah'ın huzurunda olduğumuzun bilinciyle kıyama dururken, Allahu Ekber deyip şöyle bir kıyama dururken. Kardeşlerim, eklemler arası ayaklardan tutun da kafatasımıza kadar eklemler arası iletişim ve etkileşim olur. Bu olumlu bir iletişim ve etkileşimdir ve sağlığımıza çok faydası vardır.
Rükûya eğildiğimiz zaman kıymetli kardeşlerim, aziz dostlarım, sevgili cemaatim, rükûya eğildiğimiz zaman Fatiha'yı, Zamm-ı Sure'yi okuyup rükûya eğilip Sübhane Rabbiyel Azim dediğimiz zaman 3 defa tadil-i erkan ile sırtımızın ağrıları yok olur, minimize olur, en az hale gelir. Tamamen ortadan kalkar demiyoruz, doktorlar da bunu demiyor. Minimize olur. Zaten bizim de istediğimiz bu değil mi? Doktora gittiğimiz zaman da tamam hocam bütün ağrılarım sıfırlansın, ben anadan doğma gibi olayım demiyoruz. Yani hocam şifa bulabileceğim tetkik tedavi istiyorum diyoruz değil mi? Omurga iltihabı önlenir. Doğru rükû yaptığımız zaman omurgaların iltihaplanması önlenir kardeşlerim. Bu sağlık açısından çok önemlidir. Gerçi biraz fizik tedavi ve ortopedi alanlarının işine taş koymuş olacağız ama bunları tas tamam yaparken artık hocalarımız da bizi bağışlayıversinler. Secde pozisyonundayken kardeşlerim bakınız ne oluyor. Secde pozisyonuna vardığımız zaman düzgün bir şekilde 3 defa Sübhane Rabbiyel A'la ve Bihamdih dediğimiz zaman şu sinüs bölgesi var ya, şu iki kaşımızın ortasındaki bölge, alın çatı bölgesinde burada toplanan ağrılar, sinüs ağrıları, iltihapvari hastalıklar dağılır. Oraya beyin hareket gönderir, oraya emir gönderir, oradaki ağrıları, sızıları, iltihapları dağıtır kardeşlerim. Baş ağrısını önler düzenli secde. Düzenli secde beyne kan akışını sağlar kardeşlerim ve doğru düşünmemizi sağlar. Doğru kafa, doğru vücutta bulunur. Atalar doğru söylemiş değil mi efendim? Kalp ve beyin arasındaki kan akışı dengesi sağlanır kardeşlerim. Düzgün secde yaptığımız zaman kalp ve beyin arasındaki düzgün kan akışı sağlanmış olur. Bu bizi hem akılla ilgili sağlık problemlerinden korur, hem kalp ile ilgili sağlık problemlerinden korur. Yani inşallah Allah'ın izniyle kalp krizi geçirmeyiz ve beyin kanamaları geçirmeyiz kardeşlerim. Çok önemli bir şey arz edeceğim sizlere. Özellikle cenin halindeki, anne karnındaki 8 ila 12 hafta arasındaki oluşum dönemindeki bebeğin patolojik problemleri varsa düzenli secde yapıldığı zaman bu ortadan kalkar. Yani 8 ila 12 hafta arasında hamile olan bir hanımefendi düzenli secde yaptığı zaman, hocam biz burada erkekleriz ama bizim analarımız, bacılarımız, kadınlarımız, kızlarımız da var değil mi? Onlara da iletmek bizim görevimiz. O düzenli secde yapıldığı zaman patolojik problemi olan bebeğin o problemi ortadan kalkar. Bir hareket sirkülasyonu olduğu için düzenli bir sirkülasyon günde 40 defa farzıyla, vacibiyle, sünnetiyle bunu yaptığımız için Yüce Allah Azze ve Celle o namaz mucizesiyle oradaki hastalıkları bertaraf eder kardeşlerim.
Yapısal bozukluk varsa bu yapısal bozukluklar giderilir. Bu bilimsel bir çalışmadır. Ben sizlere bilimsel bir çalışma arz ediyorum kardeşlerim. Engelli doğumlar önlenmiş olur. Hamile bir anne düzenli secde yaptığı zaman dünyaya getireceği çocuk Allah'ın izniyle engelli bir çocuk, sakat bir çocuk, özürlü bir çocuk olmaz. Çok önemli, toplumda nice özürlü yavrularımız var bizim, değil mi kardeşlerim? Düzenli secdenin kanser önleyici faydaları vardır. Kanseri önleyici etkileri vardır kardeşlerim. İstanbul Üniversitesi'nde Tıp Fakültesi'nde 20 yıldır üzerinde çalışılan bir konudur bu. Gün içinde çok fazla elektromanyetik ışınlara maruz kalıyoruz değil mi? Zararlı ışınlar alıyoruz. Televizyonlardan, tabletlerden, bilgisayarlardan, telefonlardan, elektrik santrallerinden, vericilerden, nelerden nelerden elektromanyetik zararlı ışınlar alıyoruz. Vücudun 7 noktası yere temas edince baş, 2 el, 2 diz, 2 ayak. Yere temas edince, toprağa temas edince o zararlı elektromanyetikleri üzerimizden atıyoruz kardeşlerim. Onu toprağa, onu secde yerine boşaltıyoruz ve insan rahatlıyor. Düzgün bir namaz kıldığımız zaman rahatlamamızın sebebi işte olur. Özellikle alimlerle, ariflerle kılınan namazlar insanı rahatlatıyor değil mi? Neden? Çünkü onlar tadil-i erkana uyarak namaz kılıyorlar. Onlar namazdan çalmıyorlar. Namazdan çalmadan namaz kılınca namazın çok faydası var kardeşlerim. Sonuna yaklaşıyorum ve bitiriyorum. Namaz kıldıktan sonra da insana gerçekten bu faydalarını gözle görülür bir şekilde biz müşahede ediyoruz kardeşlerim. Kanserin ve stresin en önemli teknik tedavi yöntemlerinden biri, parantez içinde ibadetiyle kardeşlerim, secdedir. Düzenli secdedir. Kade, son olarak bunu aktarıyorum ve bitiriyorum. Kade yani tahiyyat, namazda oturma. Namazda oturduğumuz zaman sağ ayağımızın baş parmaklarını şöyle büküp kıbleye doğru çevirdiğimiz zaman, data shop olsaydı da burada sizlere arz edebilseydim, ayağı şöyle kırıp kıbleye doğru çevirdiğimiz zaman sağ ayağımızın baş parmaklarını kardeşlerim, o dolaşım sistemine yardımcı olur. Dolaşım sistemine yardımcı olduğu için de kalp çeperleri, kalbin etrafındaki damarlardaki tıkanmaları önler, açar oradaki tıkanmaları. Oradaki tıkanmaları açtığı için de dolayısıyla kalp krizini önler. Yağlanmayı azaltır. Yine kalbin etrafındaki damarlardaki yağlanmayı azaltır kardeşlerim. Kalp hastalıklarını tedavi eden mucize ilaç yine secdedir kardeşlerim. İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde yapılan bilimsel bir çalışmadır bu. 30'ar kişilik denekler üzerinde bunu yapıyorlar. Bir isim belirliyorlar. Yani tanı dediğimiz, teşhis dediğimiz, tanı dediğimiz bir isim belirliyorlar. Buna da kıymetli kardeşlerim romatoid artrit deniyor. Romatoid artrit bugün bir hastalık olarak zikrediliyor. Namaz kılan insanların hemen hemen hiçbiri veya çok azı romatoid artrite yakalanır ama namaz kılmayanların ekseriyeti Romatoid artrit hastalığına yakalanır. Yani kas ve eklem hastalıkları kardeşlerim. Eğer Hindular ve Çin dünyası, Japon dünyası ve diğer milletler sadece, sadece namazın bu faydalarını bilselerdi inanın meditasyondan çok daha fazla yaparlardı. Meditasyonun <laughs> faydası nedir? Stresi azaltır. Evet, inkar etmiyoruz. Stresi azaltır. Ama eylemsel olarak yapmıyoruz ve yapın da demiyoruz. Fakat namaz stresi azaltmanın, bitirmenin yanı sıra kanseri önlüyor. Bakın mide hastalıklarını tedavi ediyor, kalp hastalıklarını tedavi ediyor, beyin hastalıklarını tedavi ediyor, nörolojik hastalıkları tedavi ediyor, eklem hastalıklarını tedavi ediyor. Allah bizi beyniyle, aklıyla, kalbiyle, eklemleriyle, bütün vücuduyla, yapısıyla, irfanıyla, vicdanıyla tedavi olanlardan eylesin. Namazı dosdoğru kılanlardan eylesin. Kıyamı, rükû, secdeyi tas tamam yapanlardan eylesin. Sağlığını, imanını, ehlini, ailesini muhafaza edenlerden eylesin.